Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Uzaktan eğitimin yaşandığı şu bahar döneminde üniversitelerdeki yeni gelişmeleri paylaşmaya devam edeceğim gibi yepyeni bursları ve yatay geçiş sürecini de paylaşmaya devam edeceğim. Bu arada part-time iş ve staj imkanları da bu bahar döneminde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bugün sizlere Türk Hava Yolları'nın üniversite öğrencileri için part-time iş olanağından bahsedeceğim. Tabii ki yaşadığımız şu zor süreçte, deprem sürecinde depremden etkilenen öğrenciler için bu proje, onu baştan söyleyeyim. Türk Hava Yolları açıklamasında yarı zamanlı çalışma programına depremden etkilenen illerdeki üniversite öğrencileriyle bu illerin dışında okuyup birinci derecede yakını afetzede olarak kabul edilen üniversite öğrencilerinin başvurabileceğini bildirdi. Açıklamalara link bırakacağım. 13 Mart'a kadar başvuru yapılabiliyor. Part time olacak. Haftada 30 saati aşmamak üzere Anadolu Part Time. 1997 ve sonrasında doğmuş olmak gerekiyor. En az 4 yıllık eğitim veren üniversitelerin 3. ya da 4. sınıfında öğrenci olmak ve 2024 yılında mezun olma koşulu aranmaktadır. Açıklamalardaki link üzerinden detaylara bakıp başvurularınızı yapabilirsiniz, şartlarınız tutuyorsa eğer. Bu arada günlük olarak yeni alınan kararları paylaşmaya devam edeceğim. Bildirimleriniz açık olsun. Şimdilik hoşçakalın.